İşe gitmek üzere ilçe merkezinden otomobille yola çıkan iki iş arkadaşı saat yedi kırk beş sıralarında Ayvacık Barajı yanında geçen toprak yola geldiğinde taşan baraj suyuna kapıldı. Mürsel Meracıoğlu son bir hamleyle cep telefonundan yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. on iki saniye süren görüşmenin ardından telefonu kapanan Meracıoğlu'na ulaşılamadı. İhbar üzerine bölgeye giden Ayvacık İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri iki asker baraj suyu içinde ışıkları yanan bir araç gördüğünü bildirdi. Bu bilgi üzerine bölgeye AFAD, UMKE yüz on iki Acil Sağlık, Deniz Polisi ve Sahil Güvenlik ekiplerince baraj suyunda arama çalışması başlatıldı.
Kim var yayında? Berk.
Otomobilin baraj suyuna kapılması sonucu kaybolan iki kişiden birinin cansız bedenine ulaşıldı. Öte yandan suya kapılan aracın kiralık olduğu, G P S cihazından konumun gölet olarak tespit edildiği bildirildi. Cesedin kime ait olduğu araştırılıyor.